Bismillahirrahmanirrahim. Burası Çobanbey Türkmen Diyarı. Bugün Ramazan ayının son günündeyiz. Çaresiz, kimsesiz ve yoksul çocuklar var bugün de gündemimizde. Savaş tarafı olmadıkları halde mağdur olan mazlum çocuklar bugün Ahde Vefa Turan Birliği Derneği bağışçılarının gönderdiği yardımlarla yeni bir iftar sofrasında buluştu. Allah hayrınızı kabul etsin. Yusuf Işık ağabeye, Ramazan Dağistan göldaşımıza, Mustafa Önder hocamıza, Erdal Kalkan hocaya, Yılmaz Sancak kardeşimize, Isa Güney, Bülent Keskin, Serhat Ademoğlu, Bahattin Canbilen, Mevlüt Çetin, Ertuğrul Orkun gönüldaşlarımıza yetim çocuklar adına teşekkür ederiz. Türk'ün merhametini sınır ötesinde hissettirdiniz. Allah hayrınızı kabul eylesin. Ahde Vefa.